Merhaba arkadaşlar, bugün bir duyuru videosundayız. Herkesin 19 Mayıs kutlu olsun beyler. İlk başta bunu söylemekle başlayayım. Beyler ben bir video çekmiştim. Böyle kanala ne zaman videolar atacağımdan yani. İşte kanala mesela pazartesi bunu atacaktım, salı bunu atacaktım diye bir video çekmiştim. O videoyu sildim. Yani onun yerine böyle bir video çekeyim dedim. O videoyu da atacağım. Yani hem iki kere de izleyebilirsiniz. Beyler ben hafta içi pek yani bilgisayar açamam. Açarsam bir video atarım mesela giderim. Yani ben hafta sonuna göre planlayayım. Şu okullar kapanmadan öncekine göre. Yazın gelince zaten hafta içi de açacağım. Hafta sonunda beyler hafta sonunda ay neyse beyler. Lan heyecanlandım. Ha bir de dur be şu sayfayı beğenin beyler. 1.8 PvP Texture Pack TR. Bizim sayfamız. Texture Pack'ler falan var. 92 beğenme var beyler. Bunu 100, 200 olmadı 300'e çıkarmamız lazım. Şu ana en son ne zaman ayın bugün kaçı? Biliyor musunuz mu? Biliyor musun sen? Bugün ayı mesela bir iki ay, bugün Mayıs'tayız değil mi ya bu ay? Mayıs'tayız. Bir ay olmuş video atma, yani texture pack atmayalı beyler. Bu texture pack TR'da yani 1.8 PvP texture pack TR. Bunu beğenin. Ha beyler bir de ne diyordum ha tamam. Şimdi yazın pazartesi günü Minecraft Survival Games yeni donanımları alınca da. Çarşamba, salı da Minecraft Survival Games. Çarşamba da ya Battleground ya da yeni bir seri. Mesela CSGO olabilir. Ve benzeri seriler gelecek. Perşembe günü yine Minecraft Survival Games. Cuma modlu Survival diye düşündüm ben. Cumartesi bir seri başlatacağım böyle PvP serisi. Onları atacağım işte beyler. Pazartesi hep öyle geçecek yani. Yeni başlattığım serileri zaten size haberi gelir. Neyse beyler bugünlük de bu kadardı beyler. Herkesin 19 Mayıs'ı kutlu olsun. Hoşçakalın, bay bay.